Dilara Taşkın podyumda.
Money rains from the sky above, but people change 'cause I've got enough. A little time and some tenderness. You'll never buy my love. No other thing that's as precious to you. There's no other than a heart that's real and a heart that's true. Something that you got to know this. Yeah.
Hoş geldin Dilara.
Onu bile özleyeceğim.
<laughs>
Başlangıç olarak bunu söylemek istedim. Hoş buldum Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? <coughs>
Son yarışmacısın. Podyumun kapanışını yapıyorsun.
Son yarışmacıyım, evet. Şu an nereye gittiğimin hiçbir önemi yok ama söyleyeyim yine de.
Hadi bakalım.
<laughs> Benim kardeşim disipline yollanacaktı. Okuluna gitmiştim, görüşmüştüm vesaire. Hocasıyla çok yakın arkadaş olduk. Biz onunla birlikte akşam dışarı bir yerlere gidecekmişiz.
Gel bakalım.
Best kankilik, yakın arkadaşlarım. Duygu sana rakip geliyor. Bilmem ne düşün. <laughs>
Pardon.
Simay.
Dilara'cığım sen de ilk gün buraya geldin. İlk gün seni gördüğüm zaman ay dedim herhalde bu kızla hiç anlaşamayacağım. Çünkü saçların örüllüydü ince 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 ince. Bir de ilk geldiğinde moda tasarım okuduğunu söylemiştin. Dedim ki yandık herhalde moda tasarım okuyor falan hiç anlaşamayacağım dedim ama o kadar çok ciddi bakıyorsun ki şu an söyleyeceğim güzel <laughs> sözleri bile unutuyorum. <laughs> Seni tanıdığım için gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü sen içi nasılsa dışı da bir o kadar güzel insansın. Karakterini asla değiştirmedin. Dış görünüşünü değiştir, değiştir, değiştir dedik. Onu da asla değiştirmedin. Yani geldiğin gibi gidiyorsun. Üstüne birçok şey koyarak gidiyorsun. Yakın arkadaş olsun, tarz olsun. Bence ödülü kazanamasan da üzülme. Çünkü sana katılan çok güzel arkadaşlık olsun, birçok şey olsun şeyler var.
Beni kazandı.
İleride sen de bence ben de öyle olacağım gibi hissediyorum. Çok iyi birer modacı olup kapışacağız. <laughs> Burada olduğu gibi ileride de rakibim olacaksın diye düşünüyorum.
Umarım.
Hayatında başarılar diliyorum. Seni seviyorum.
Neslihan son yorum. Neslihan son yorum.
Son yorum geliyor Öykü Hanım.
Neslihan son yorum.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Ya.
Yeter lan diyormuş şimdi.
Son yorum. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Son yorumu bütün yarışma boyunca hiç yorum yapmayıp <laughs> şimdi benim yapmam kaç puan?
İşte böyle bir sorumluluk yüklüyorum altını
<laughs> Tamam.
Hadi Neslihan.
çize çize.
Tamam. O üzerine o giyilir mi? Altına giydiğin pantolon ne? O saçının makyajın hali ne? Buraya böyle gelinir mi?
Hey.
Bir de moda tasarım okuyorum diyecek. Ay hayatta böyle şeyler. <laughs> Dilara seni çok seviyorum. Şu podyumda yürürken Hep böyle bir manken izledim. Yani baktığım zaman fiziğine direkt böyle manken gibi yürüdün. Moda ile ilgili bir şeyler yapmak istiyorsun ama işin bu kulvarında da inşallah olursun. Çünkü gerçekten çok yakışıyorsun. Seni çok seviyorum.
İnşallah podyumda göreceğiz seni. Güzel güzel süzülürken. Ay kıyamam sana. <laughs> Ağlama ama.
Ya ben bugün gerçekten hiç sevmedim yani.
Ay şiştim ben.
Güle güle.
Dilara.
İvana Hanım.
Evet, ilk günde bugüne kadar ben sana inandım.
Ruh gibi.
Ve finale geldin. Ve hak ettin. Ve savaş. Yarın seni muhteşem görmek istiyorum. Tarzının imza at. Çok önemli. Senin için de çok önemli biliyorum. Moda tasarımcı olacaksın eminim. Ve güzel bir şeyler yapacaksın da eminim. Çünkü senin de bir gusto var. Bir gözün var. Ve sen onu yaparsın. Yol açık olsun Dilara'cığım.
Teşekkür ederim.
İstediğin gibi olsun. Ve hak ediyorsun.
Teşekkür ederim.
Burada tanıştığım için seni çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Hepinizi tanıdığım için gerçekten. Ben bir şey söylemek istiyorum burada. Sizleri tanımadan önce ben Sevilay abla ve Vildan ablayı tanıdım. Bunu burada söylemek çok istiyorum. Yolda buldular beni. Tuttular beni kolumdan.
Biliyorum.
<laughs> Götürdüler.
Böyle bir fiziği kaçırmayız diyerek.
Bana böyle tatlı tatlı anlattılar. Okuluma geç kaldım, gitmem lazım dedim. Bırakmadılar. Onlara buradan çok teşekkür ediyorum. <laughs> Böyle bir ortama onlar sayesinde geldim çünkü. <laughs> Sizi çok seviyorum.
Dilara'cığım sen çok duygusal bir kadınsın ve Bilmiyorum. İyi ki seni buldular. İyi ki buradasın. İyi ki bizimlesin. Kendini gösterdin. En iyi şekilde kendini gösterdin.
Aa, kim gelmiş?
<laughs> Uğur!
Kim gelmiş? Uğur.
Ya Uğur'cum, rica ediyorum.
Gel. Gel.
Uğur gel bir
Gel.
Ya bir hadi Uğur,
merhaba de git. Uğur!
Ha, Uğur!
hadi Uğur. Lütfen, hadi.
Uğur! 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 Uğur!
Sen
Evet.
Bari.
Bak.
jürinin arkasına geçer misin oraya lütfen, rica edeceğim.
Ama
Hadi orada
Gel.
bir saniye, bir saniye.
Yorumlar bitsin. Kaydı bitiriyoruz diye bağıracak. Öyle
Ama o tondan,
Evet.
kapatacağız.
o tondan.
Öyle yapacağız.
Onu duymak istiyoruz.
<laughs>
Tamam, biz yorum yaptık sonra.
Devam edelim.
bağırsın.
Onu bir lütfen yap bizim için. Dilara'cığım çok güzel bir şey yaptın. Tekrar Duygu, senin ilişkine bayılıyorum biliyorsun. Seni de bayılıyorum. Yol açık olsun canım benim. Seni çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
Aa, bu arada manken olarak seni bekliyorum
Dilara.
<laughs> İnşallah.
tekrar.
Dilara. Merhaba. Ne haber ya?
Merhaba. İyiyim.
<laughs> Ne haber ya?
Ya.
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 Çok tatlı bir kızsın. Çok duygusalsın. Muhteşem bir kalbi. Bugün yalnız asla tarz konuşmuyorum, karakter konuşuyorum.
Tabii öyle ama artık. Ne konuşacak tarz
Aynen öyle.
Tarz
kalmadı.
Konuştuk altıya yeter.
kalmadı. Seni çok seviyorum. Başta bana tip tip bakıyordun. Çok rahatsız oluyordum o bakışlarından.
Aa, hepimize, hepimize
Onun
Şu an bunu
böyle.
bakışları öyle.
açıklıyorum.
Tabii.
<laughs>
Şöyle.
Bir ara dedim ki ona, sen dedim benden nefret mi ediyorsun? Hayır, niye bana tip tip bakıyorsun dedim. Çünkü bazen hani bakıyor, ben ona böyle yapıyorum. Hani bir gülsün, bir şey yapsın değil mi? Yani bir
Yok.
Yok.
karşılık versin. Böyle yapıyor. Ben böyle yapıyorum, bana bakıyor.
Tabii.
Ben burada şok diyorsunuz. <laughs> Ya nasıl yani ya? Neden? Bana gülümsemedi diye. Sonradan onun ne kadar tatlı bir kız olduğunu anladım.
Ve duygusal.
Seni çok seviyorum. Çok stil sahibi olduğunu düşünüyorum.
Ben de sizi çok seviyorum.
Ve galada senden çok büyük bir şey, bir şov, bir performans bekliyorum. Çok <clears throat> güzel bir elbise bekliyorum. Bunu yapacağına eminim. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Kıyamam. Sesi de gitti.
Ben de sizi çok
Ses
Gitti artık, ses
seviyorum.
Bitti.
gidiyor yavaş yavaş.
kalmadı biliyorsunuz.
Bitti. Bittik.
Bir de hani tip tip dik dik bakmasının dışında bir de şu var.
Dönüyor o gözler.
Tabii. Böyle bak bak. Bak yapıyorum bak.
Ne diyorsun ya?
Bak bak tik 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 tik
Bir
<laughs>
bak.
de şöyle bir şey var. Sezonun en çok uykusunu alan yarışmacısı.
Evet, evet.
Ay.
Evet.
<laughs> Senin onu böyle sıçratarak uyandırmaların var.
Gerçekten. Ödünü patlattıklarım.
Bayağı fazla olan.
Şöyle bir şey yani
Benim de korktuğum var. Ne? Benim de korktuğum var.
Dilara için o zaman önce Sevilay'la Vildan'a teşekkür edelim.
Evet.
Evet.
Çünkü onlar biliyorum hikayeyi yolda Kadıköy'de, değil mi?
Levent'te.
Levent'te.
Levent'te, pardon, Levent'te yoldan çevirip buraya girmesi için ikna etmişler. Çok da iyi etmişler Dilara. Sen böyle Dışarıdan soğuk görünüyorsun ama hiç öyle bir kız değilsin aslında. İçin sıcak, çok tatlı bir kızsın.
Asla.
Koridorda ne zaman karşılaşsak çok saygılı, sevgili bir şekilde selamını verirsin. Bir şey sorarsın, teşekkür edersin. Çok seviyorum seni. Öyle şimdi
Benim için.
Hayır.
son yorum olduğu için böyle bir toplandık, toplaştık hep beraber.
Neyi kesmeyeceksin?
Ben hepinizi alalım.
Bravo.
Hadi.
Sinan, Vildan,
Hadi, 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 hadi.
Bravo. Öykü.
Sevilay.
Hadi.
Rutki gel.
Herkes.
Rutki.
Hadi adımızla
Hadi.
Haydi
welcome yap.
Rutkay.
Rutkay.
Furkan sen de gel.
Mikrofon Furkan.
Gel Furkan.
Haydi Furkancığım.
Fatih buradaysa Fatih de gelsin. Fatih sen de gel.
Gel.
Uygulayıcı yapımcımız Buket Yağ stüdyoda.
O da gelseydi.
Buket gelemedi mi?
Ay keşke gelseydi.
Ya.
Gel, gel Sevilay gel. Sevilay lay lay gel.
Sade bir kısmı ekibin.
<laughs>
Şimdi şarkı söyleyelim hep beraber.
Ben şey dermişim, kameramanlar gelmiyor mu?
Sen bir saniye. Bir saniye. Dilara bir oyunu istesin.
Kendini tanıtsın.
Evet.
Burada kocaman sıcacık bir aile olduk. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ailemden çok buradaki insanları gördüm 6 ay boyunca. Burası beni çok mutlu etti. Burada çok yoruldum, çok üzüldüm ama bir o kadar da eğlendim. Her halimizi siz televizyon karşısında izlediniz. Bir saygısızlık yaptıysam eğer hepinizden özür dilerim. Beni seviyorsanız, destekliyorsanız Dilara yazıp 6688'e göndermeniz yeterli. Sizi de çok seviyorum.
Ya.
Güle güle Dilara.
Bye bye.